Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Bugün yine bir Gezelim Tozalım programına daha hoş geldiniz. Bugün programımızın üçüncü bölümünü çekiyoruz. Meşhur Dalaman'ın Sarsala koyuna gidiyoruz. Sarsala plajına. Dünyaca ünlü, çok güzel, doğa harikası bir plaj. Şu anda Ortaca'dan, Muğla Ortaca'dan yola çıktık. Dalaman'a doğru gidiyoruz. Oraya varınca tekrar muhteşem manzaralar ve görüntülerle karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilerisi dümdüz havalimanına gidiyor. Buradan Sarsala koyuna sapıyoruz. Tabelada gösteriyor zaten. Evet, şu anda Sarsala Koyu plajına doğru giriş yaptık. Öncelikle Kapı Kargun köyünden geçeceğiz. Oradan doğruca Sarsala plajına doğru yol almaya devam edeceğiz. Evet, görüyorsunuz Muğla'da ağaca, gö- ağaca gösterilen saygıya bir örnek daha. Yolun tam ortasında bir ağaç çıkmış ve dokunulmamış, yol etrafından dolandırılmış.
Evet değerli arkadaşlar, şu anda Sarsala plajına yukarıdan bakıyoruz. Muhteşem bir manzara. Dalaman'a yaklaşık on beş kilometre kadar bir uzaklıkta. Yolu gerçekten çok güzel, asfalt bir yol. Aracımız hiç zorlanmadan buraya kadar gelebildik. Gördüğünüz gibi Sarsala plajı işte karşınızda, muhteşem Sarsala plajı ve muhteşem Ege Denizi.
Herkese se- yeniden selamlar arkadaşlar. Şu anda Sarsala plajında, Sarsala koyunda Can Kurtaran Kulesi'ndeyiz. Ee, buradan yukarıdan güzel görüntüler aldık. Sarsala plajı gerçekten güzel bir plaj. Ee, gerek e, plajın kumu, gerekse buradaki tesisleri. Ee, çok da kalabalık bir yer değil. Tabii biz biraz geç saatlerde geldik. Saat üç buçuk dört civarında buraya geldik. Gayet sakin, güzel bir yer. Ee, giriş ücreti çok uygun. Kişi başı sadece iki buçuk lira para alıyorlar. Yani biz e, çocuklardan para almıyorlar. Biz sadece beş liralık bir para verdik. Öyle girdik buraya. Ee, gerçekten e, bu kadar güzel bir tatil yöresi için çok uygun fiyatlar. Ee, şurada gör, biraz önce çekimini yaptığım e, tesiste de iki ekmek arası tavuk yedik. Bir tane e, kaşarlı tost yedik. Üç tane de meyveli soda aldık. Toplamda elli dört liralık bir e, ücret ödedik. E, bu açıdan bakılınca da aslında bu tarz e, bir tatil yöresi için çok da pahalı fiyatlar değil, uygun fiyatlar. E, gerçekten e, güzel bir tatil yöresi için cebinizden çok para harcamadan güzelce eğlenebiliyorsunuz. Arkadaşlar yeniden selamlar. Şu anda Sarsala Koyu'ndayız. Sarsala Koyu'nda tarihi Osmanlı döneminden kalma bir binanın yanındayız. Bu bina Mısır valisi olan ikinci. Abbas Hilmi Paşa tarafından bin dokuz yüz beş yılında e, bu bölgeye Nimetullah adlı gemisiyle gelmesiyle beraber buraya bir iskele ve bir bina yaptırmasıyla beraber inşa edilmiş. Bu bina o dönemde gümrük binası, hudut karakolu olarak kullanılmış. Daha sonraki dönemde de depo olarak kullanılmaya devam etmiş. İşte şimdi o tarihi binayı yakından görelim.
Değerli izleyiciler, bir Gezelim Tozalım programının daha sonuna geldik. Bugün Dalaman Sarsala Koyu'na geldik. Sarsala plajında çok güzel görüntüler yakaladık. Muhteşem manzaralar yakaladık. Burası gerçekten gelinip görülmeye değer bir yer. Muhteşem bir yer yani kısacası. Denizin suyu çok temizdi. Gerçekten çok berraktı. Yani özellikle bir gözlük, bir şnorkel yardımıyla denizin altında çok güzel görüntüler izleyebilirsiniz. Çok güzel bir manzara var denizin altında. Genel olarak kalabalık olmayan, sakin, güzel bir yer. Ailecek gelinip burada çok güzel tatil yapılabilir. Yani Sarsala Koyu, Sarsala plajını tanıtabildiğimize inanıyorum, düşünüyorum. Gerçekten bu konuda en güzel videolardan bir tanesi şu an YouTube'daki bizim videomuz olacaktır. Buna eminim. Siz de umarım bir gün buraya gelir, burada güzel bir tatil yaparsınız. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.